Ve şimdi de dünyanın en soğuk kıtası olan Antarktika'dan içimizi ısıtan bir haberle devam edeceğiz. Eski olimpik sporcu Ali Rıza Bilal 51 gün boyunca tam 933 kilometre yürüyerek Güney Kutbu'na ulaşan ilk Türk oldu. Şanlı bayrağımızı Güney Kutbu'na diken başarılı sporcunun dünyanın öbür ucundan Beyaz Haber izleyicilerine bir de mesajı vardı.
Tüm Beyaz TV izleyicilerine Antarktika'dan selamlar.
Yaklaşık 1000 kilometre yürüyerek Güney Kutbu'na ulaşan ilk Türk oldu. 51 günlük yürüyüşün ardından şanlı Türk bayrağını böyle dalgalandırdı.
Bunu yapan tarihte 9 kişi var bu rotadan. Solo olarak tek başıma yürüdüm. Gerçekten çok zorluydu. Türk bayrağımızı kutupta tek başına yürüyen ve kıtayı geçen biri olarak dalgalandırmak istedim.
Eski olimpik sporcu Ali Rıza Bilal bugüne kadar sadece 430 kişinin başarabildiği bir hedefi gerçekleştirmek için kolları sıvadı. Aylarca süren hazırlığın ardından Güney Kutbu'na yürüyerek varabilmek için zorlu bir yolculuğa çıktı.
Sanıyorum 21 Kasım'da Antarktika'nın deniz kıyısından başlayarak Messner rotasını kullanıp Güney Kutbu'na kadar yürüdüm. 51 gün sürdü. Yaklaşık 933 kilometre yaptım bu 51 günde.
51 günde 933 kilometre yol kat eden başarılı sporcu sıfırın altında 30 dereceye kadar düşen bölgede yaşadığı zorlukları bakın nasıl anlattı.
Her gün yaklaşık 10 saat yürüyordum, 20-21 kilometre. Tabii yeme içme konusu, çadır kurma konusu, çadır topla konusu ayrı bir dert. Rüzgarın etkisi zaten inanılmaz. Parmaklar tutmuyor, hissizleşiyor. Burnum ve dudaklarım soğuktan dondu. Yaralar daha yeni yeni geçiyor.
Zorlu maratonun ardından Güney Kutbu'na yürüyerek ulaşan ilk Türk oldu. O anları takipçileriyle paylaşan Ali Rıza Bilal, Antarktika'da Türk bayrağını işte böyle dalgalandırdı.
Geldim neredeyse. Arkadaki tabelaya bakın. Sevinçliyim, gururluyum. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Ve 51 günün sonunda bu işi başardım. Bunu başardığım için gerçekten çok mutluyum, çok gururluyum. Güney Kutbu'na şanlı Türk bayrağımızı dikmeyi başardım.
Başarılı sporcu Antarktika'dan Beyaz TV izleyicilerine bir de mesaj gönderdi.
Tüm Beyaz TV izleyicilerine Antarktika'dan selamlar.